Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Şarköy'den video çekmeye devam ediyoruz. Bugün daha önceki videolarda söyledim, hava kapalı, rüzgarlı, yağışlı, bir miktar da soğuk. Biz de yine aynı şekilde bildiğimiz güzergahtan bir şarköy turu yapalım dedik. Giderken de gelirken de boş gidip gelmeyelim diye video çekiyorum. Umarım çekmiş olduğumuz videolar size keyif verir, hoşunuza gider. Bir nebze de olsa Şarköy özleminizi giderir. Neyse, belki bir şey yapmaz köpek. Kalın bir kazak giydim, bir de üstüne mont giydim üşümeyeyim diye. Ama biraz hafiften terlemeye başladım. Marmara 5. Geçen gün bir takipçimiz Marmara 5'i çekmiyorsunuz falan demişti. Halbuki yakın bir zamanda Marmara 5'in içinden geçmiştim. Çekiyoruz yani elimizden geldiği kadar. Şurada bisikletle gezerken, buradan geçerken çok hoşuma gidiyor. Avrupa'ya bir görüntü var burada. Yeşillikler içinde, sağ taraf yeşillikler içinde. Sol tarafta deniz, dalgaların sesini dinliyorsun. Burada oturanlar gerçekten çok şanslı. Her zaman denize yakınlar. Benim de aslında en büyük hayalim bu ama hayallerde kalıyor sadece, gerçek olması zor. Sıfır denize, evden çıkınca direkt denizi ya da denizi izlemek çok büyük bir keyif. Belki de birçok insan hayalidir. Benim de hayalim.
Oo. Şunları çekmek istiyorum. Biraz burada duracağım. Oo. Vay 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 vay. Deniz kudurmuş. Oo. Yani hava güzel olsa, denize giriliyor olsa bu dalgalarda var ya acayip oynanır ha. Yani keyiflen dalgalarda insanlar eğlenirdi. Ben eğlenirdim şahsen, girerdim burada dalgalarda. Atlaması hoplaması güzel olurdu. Oo. Süper. Neyse. Çekimimize devam edelim.
Her tarafta bir çalışma var. Yasaklar kalktı. Evet arkadaşlar. Sarayburnu'na geldik. Burası yeni yapıldı. Bu geçtiğimiz yaz yapıldı. Akşamda oturmak için, seyir için, dinlenmek için, keyif için gayet güzel bir yer oldu. Hemen Atatürk Parkı'nın olduğu yerde. Geçen haftalarda da açılan Atatürk Silüeti. O da buraya ayrı bir değer kattı sanırım. Güzel bir görsel alan oldu burası. Şahane bir görüntü var. Burada yürüyüş yapmak, denize girmek keyiflendi iyice. Biz de bu keyfin tadını çıkaralım. Yazın buralarda oturmak, yer bulmak zor. Ama şimdi hepsi bizim. İstediğin yerde otur, istediğin yerde kalk. Karışan neden yok. Ama yazın öyle değil. Buraları dolu. Müdavimleri var. Sabahtan kapıyorlar buraları. Şimdi bize kaldı. Sosyal tesislerin oralara geldik. Çekim yapmaya devam ediyoruz. Vallahi arkadaşlar boynumda yapmış olduğum aparat rüzgar önleyici diyelim. Videoları eve gidince bilgisayara yükleyeceğiz. Oradan YouTube'a.
YouTube'dan selam.
Aferin, aferin. Orada göreceğiz işe yarayıp yaramadığını. Ben çıplak gözle de olsa, kulaklarımla olsa rüzgar sesini aşırı derecede hissediyorum. Gözle de dalgaları zaten etkisini görüyorsun. Umarım işe yaramıştır. Bizi bu sıkıntıdan kurtarır. Eğer işe yaramışsa bundan sonra çekim yaparken bu şekilde yapacağım. En azından videoları izleyen arkadaşlar rahatsız olmasınlar. Keyiflen videoları izlesinler.
Bir takipçimiz YouTube'da bana yorum yazmış. Abi videolarımı beğeniyoruz, çok güzel, fakat rüzgar sesini duyduğum anda videoyu kapatıyorum diyor. Haklı yani. Ben de rahatsız olsam belki ben de kapatırım. Yani video izleyeceksin, keyiflen. Rüzgar sesi ya da ne bileyim hoşuna gitmeyen bir şey geldi mi İnsan rahatsız olur. Yani videoyu kapatmasına ben bir şey demem. Onun tercihi. Ama madem biz bu taşın altına elimizi koyduk, şarköy için videolar çekiyoruz, şarköy için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. En iyisini yapmaya gayret etmemiz lazım. Tabii bunlar imkan meselesi. Yani keşke imkan olsa ki daha gelişmiş aletler kullansak, daha güzel profesyonel aletler kullansak. Rüzgar sesi olsun ya da görüntü kalitesi olsun. Daha güzel görüntüler elde etsek ama gördüğünüz gibi bisiklet tepesinde Şarköy'ü çekmeye başladık. Bakın boynumda da yapmış olduğum rüzgar önleyici bir alet, aparat. Bu şekilde video çekmeye çalışıyorum. Dalga geçenleriniz de olabilir. Takdir edenleriniz zaten var. Arada sırada yazıyorsunuz. Sağ olun. Benimkisi bir hobi aslında. Yani şarköy sevdası. Belki bir vefa borcu Şarköy'e. Şarköy sevdasından Şarköy'ün tanıtımı bana göre yapılması gerekiyor. Şarköy hak ettiği değeri bulması gerekiyor. Ben onun için biraz bir şeyler yapmaya gayret ediyorum. Allah'ın izniyle inşallah yaptıklarımız şimdi olmasa da belki ileride kıymetini, değerini bulur diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu videoyu da bitireyim. Hemen ardından yine başka video çekmeye devam edeceğim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.